Rebuild Ukraine sunumunun ardından Rebuild Ukraine programında üç sektörün önemine vurgu yapıldı. İnşaat ve altyapı, makine ve ekipman, enerji ve güç. Bu nedenle her bir sektörü kapsayan üç sunum hazırladık. Bu sunumlar, bu sektörlerin Ukrayna'da nasıl yapılandığı hakkında size bir fikir verecek ve umarız ürün ve hizmetlerinizin nerede fırsat bulabileceğini görmenize yardımcı olacaktır. Kamu sektörü ihalelerinde konsorsiyumlara izin verildiğini unutmayın. Ayrıca ana ticaret derneklerinde ilk temas noktalarını da sunacaklar ve elbette faydalı olabileceğini düşündüğünüz her türlü tanıtımda size yardımcı olmak için buradayız. Tahmin edebileceğiniz gibi Rebuild Ukraine programının mevcut önceliği Ukrayna'nın altyapısını onarmaya ve yeniden inşa etmeye yöneliktir. Haberlerde de gördüğünüz gibi bu altyapı Rus saldırılarından büyük zarar görüyor. Yararlı bir başlangıç noktası olarak inşaat ve altyapı sektörüne makro düzeyde bir giriş yapmanın faydalı olacağını düşündüm. Bu, sektörün Ukrayna ekonomisi için ne kadar önemli olduğunu, özellikle de mevcut durum göz önüne alındığında anlamanızı sağlar. Ayrıca yabancı şirketlerin oynayabileceği rolü ve bu Rebuild Ukraine programı kapsamında yabancı ve Ukraynalı şirketler arasındaki işbirliği fırsatlarını da ele alacağız. En son verilere göre Ukrayna'da inşaat ve altyapı sektöründe faaliyet gösteren on binden fazla şirket bulunmaktadır. Ukrayna'daki inşaat sektörü finansman açısından en büyük sektörlerden biridir ve ülke ekonomisine önemli bir katkı sağlar. Ülke genelinde inşaat ve altyapı projelerinde yer alan yüz binlerce işçi bulunmaktadır. Söylemeye gerek yok ki savaşın hem askeri personel ihtiyacı hem de inşaat işçilerine olan büyük artan talep nedeniyle sektör ciddi bir iş gücü sıkıntısı yaşamaktadır. Altyapı yeniden inşası için inşaat malzemeleri, makineleri ve ekipmanlarının ithalatı artmaya devam ediyor ve yabancı ürünlere olan talep genel olarak güçlü bir şekilde sürüyor. Bir sonraki slaytta Ukrayna'da mevcut olan ticaret birliklerine bakacağız ve bunların I C C Ukrayna ile birlikte Ukrayna pazarına girmenize nasıl yardımcı olabileceğini tartışacağız. Burada başlıca ulusal sektör birliklerini görebilirsiniz. Özellikle dikkatinizi şu kuruluşa çekmek isterim: Ukrayna İnşaat Odası. Bu, inşaat sektöründeki işletmeleri ve profesyonelleri bir araya getiren kilit bir kuruluştur. Ukrayna İnşaatçılar Konfederasyonu, inşaat şirketlerinin çıkarlarını ulusal düzeyde temsil etmektedir. Ukrayna Su ve Kanalizasyon İşletmeleri Birliği, su temini ve kanalizasyon alanında uzmanlaşmış şirketleri birleştirir. Ukrayna Su Birliği, su kaynakları ve altyapısının geliştirilmesini teşvik eder. U K R Cement Birliği, çimento ve diğer yapı malzemeleri üreticilerini destekler. Herhangi bir ticaret birliğiyle tanışmak isterseniz size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. Bana sadece bir e-posta göndermeniz yeterli. Şimdi Rebuild Ukraine programındaki fırsatlara kısaca bakalım.
Sektördeki şirketlerin Rebuild programına katılma fırsatları haftanın her günü eklenmektedir. Altyapı rehabilitasyon programı, yolların, köprülerin, su temin ağlarının ve enerji tesislerinin yeniden inşası da dahil olmak üzere büyük ve küçük projelere finansman sağlamaktadır. İnşaat şirketleri projelerin uygulanmasında aktif olarak yer almakta ve hasar gören altyapının hızla yeniden inşasına katkıda bulunmaktadır. Yerel yönetimler, büyük şirketler ve uluslararası ortaklar finansman sağlamak ve projelerin etkin bir şekilde uygulanmasını sağlamak için aktif olarak işbirliği yapmaktadır. Talepler çok büyük. Bir sonraki slaytta yabancı şirketlerin katılım fırsatlarına bakacağız. Yabancı şirketler Rebuild Ukraine programına katılabilmekte ve katılmaktadır. Yabancı şirketler ek kaynak, uzmanlık ve teknoloji sağlayarak altyapı iyileştirme programında önemli bir rol oynamaktadır. Bağımsız olarak ya da Ukraynalı şirketlerle konsorsiyumlar içinde çalışabilirler. Yabancı firmalar ileri teknoloji, teknik destek ve en yeni inşaat malzemeleri ile ekipmanlarını sağlayarak Ukraynalı şirketleri tamamlar. Elbette çoğu inşaat projesi için yerel bilgi vazgeçilmezdir. Ancak bu, aşılması imkansız bir sorun olmak zorunda değildir. Bir sonraki slaytta I C C ve Ukrayna Ticaret Birliklerinin nasıl yardımcı olabileceğini açıklayacağım. Şirket eşleştirmesi. Bu, bireysel profesyonellerle ya da Ukraynalı inşaat ve mühendislik şirketleriyle olabilir. Ne tür bir destek aradığınızı biliyorsanız I C C ve ticaret birlikleri size uygun bir eşleşme bulmanıza yardımcı olabilir. I C C ve ticaret birlikleri Ukraynalı ve yabancı şirketler arasında tanışma platformları düzenleyebilir. Örneğin, iki yılda bir düzenlediğimiz Rebuild Ukraine sanal forumları aracılığıyla işbirliği fırsatları hakkında bilgi sağlayabilir ve doğrudan toplantılar ile müzakerelerin düzenlenmesine yardımcı olabiliriz. Ayrıca işbirliği süreçlerini koordine edebilir ve yeniden inşa projelerini daha etkili hale getirmek için ortak girişimleri destekleyebiliriz. Ukrayna ve altyapı sektörüyle ilgili sunumumun neredeyse sonuna geldik. Şimdi birkaç kapanış değerlendirmesi yapacağım ve ardından Ukrayna makine ve ekipman sektörüyle ilgili bir sonraki sunuma geçeceğiz. İşte sunumumun özeti ve birkaç sonuç. Yabancı şirketlerin Ukrayna'daki altyapı ve yeniden yapılanma programına katılması için şüphesiz önemli fırsatlar mevcut. Yabancı şirketler programlara bağımsız olarak ya da Ukraynalı ortaklarla bir konsorsiyum içinde başvurabilirler. I C C, yabancı şirketlerin Ukraynalı işletmeler arasında güvenilir ortaklar bulmasına ve önemli yeniden yapılanma projelerinde birlikte çalışmasına yardımcı olabilir. Umarım siz de bu sürece dahil olma fırsatlarını görüyorsunuzdur. Mevcut projeler hakkında daha fazla bilgi edinmek için I C C'nin Rebuild Ukraine portalının size nasıl yardımcı olabileceğine bakabilirsiniz.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ukrayna İnşaat ve Altyapı Sektörü. Umarım bu video şirketiniz için Ukrayna'nın yeniden inşasında mevcut fırsatlar hakkında bir fikir vermiştir ve I C C olarak Ukrayna pazarına girmenize nasıl yardımcı olabileceğimizi görebilirsiniz. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, güncel kalmak için beğen butonuna tıklamanız ve kanalımıza abone olmanız bize çok yardımcı olurdu. Ayrıca lütfen bu videoyu ve oynatma listesini meslektaşlarınız ve iş bağlantılarınızla paylaşın. Bunu gerçekten takdir ederiz. Her şeyden önce unutmayın ki I C C Ukrayna ve ortaklarımız size yardımcı olmak için buradalar. Benim adım Oleksiy Kozanov. Birlikte daha iyi bir gelecek inşa edebiliriz. Sizden haber almayı dört gözle bekliyorum.